Uygulamamızı test etmek için çalıştıralım. Emülatörü başlatıyor olacağız. Her zamanki Nexus 5 emülatörümüz için OK butonuna tıklayarak emülatörün açılmasını istiyoruz. Uygulamamız içerisinde iki buton tanımladık. Bunlardan bir tanesi telefonun kalıcı hafızasına ses kaydediyor olacak. Testlerimizi yaparken de sesin kaydedilmesi sürecinde yine uygulamamızın bize bir mesaj görüntülemesini istemiştik. Uygulamamız açıldı. Başlat butonuna tıklıyorum. Kaydediyor mesajını verdi. Şu an ses kaydı alınıyor. Durdur butonuna tıkladığımızda da kayıt durduruldu. Tabii ki bunu emülatör üstünden değil de gerçek bir cihaz üzerinden denediğinizde mikrofondan seslerin gerçekten kaydedildiğini de denetlemek ve emin olmak isteriz. Bunun için yapabileceğimiz şey bir adım sonrasında projemize bir buton daha eklemek ve kayıtlı ses dosyasının dinlenmesi için bir metot daha yazmak olacak. Şimdi bir sonraki videomuza geçelim ve üçüncü bir buton ekleyerek kayıtlı ses dosyasının dinlenmesi noktasında gerekli kodlarımızı yazalım.